Gebertin TC askerlerini.
Nerede bunlar? Nerede? Şoför!
Alıyorum ben abi.
Sıra sana geldi Ramo, bekle.
Nasıl öğrendiniz lan? Nasıl?
İn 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 in. İn aşağı in.
Ne oluyor amirim? Asker taşıyorum.
Gel gel gel. Gel böyle.
İnin arkadaşlar. İnin. Hadi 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 hadi. İnin aşağı.
Biliyoruz.
Hadi inin arkadaşlar.
O yüzden durdurduk.
Gel gel.
Hadi arkadaşlar hadi.
Allah Allah.
Gençler aracı boşaltıyoruz hadi.
Hadi biraz çabuk. Hadi hadi.
Hadi geç.
Soru sormayın gençler. Sonra anlatırız hadi. Hadi.
Biliyorsunuz ki İstanbul büyük bir şehir. Her geçen gün gelişen imkanlarımız ve gücümüzle bu şehrin güvenliğine kastedenlerle mücadele etmekteyiz. Asayiş Şube başarılı bir operasyon sonucunda terhis olan askerlerimizi büyük bir terör saldırısından kurtarmış, akabinde yapılan operasyonlarla birlikte bölücü terör örgütünün terör hücrelerini yok etmiştir. Görevini başarıyla sürdüren Rıza Soylu ve ekibine başarı plaketini takdim etmekten onur duyuyorum. Tebrik ediyorum.
Teşekkürler müdürüm, teşekkürler. Teşkilatımıza çok teşekkür ediyorum. Gece gündüz demeden bu millet için çalışmaya devam edeceğiz.
Operasyon hakkında bilgi verecek misiniz müdürüm?
Soru almayacağım arkadaşlar. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Ekiple birlikte fotoğraf alabilir miyiz?
Buyurun arkadaşlar.
Hadi geçelim.
Hadi bakalım halledelim şunu. Buyurun. Buyurun hanımlar.
Buyurun gelin.